Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir tane e, hastane var. Onun bodrum katında e, böyle gizli bir yer olduğu söyleniyor. Ona bakmaya gideceğiz. He, hadi o zaman hemen başlayalım. İlk önce hazırlanacağım. O yüzden e, bir tane he, şu çantayı alalım. Bir de su alayım yeter. Şurada benim şeyim var. Bence bu kadar yeterli. Hadi o zaman hemen gidelim hastaneye. Evet arkadaşlar, şimdi evden çıkıyorum. Hastaneye varınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi hastaneye geldim. Ama şimdi birazcık sessiz konuşacağım. Çünkü e, burada birileri varsa bizden şüphelenebilir. Bir de şu kamerayı şuraya saklayayım. Hı. Bakalım bir etrafta birileri var mı diye. Yoksa rahat rahat konuşacağım. Arkadaşlar bu hastanede neden kimse yok? Yani bodrum katında çok sessiz. Bakar mısınız? Hala bir kişiye bile rastlamadım. Çok ilginç değil mi? Bu, bunlar ne? Bu bir makine gibi. Ve buradaki kablolar buraya bağlanıyor. Yani bu burası gizli bir yer mi? Demek dedikleri doğruymuş. O zaman bunlar ne? Galiba bir şeyler bulmamız lazım. Beş tane alan var. O zaman şimdi hastaneye bakayım. Bu dolaplar ne bu şekilde? Bunlar kedi. A, bir, şu düğme. Acaba bu makineyle mi ilgisi var? <gasps> Evet. Bu makine bu düğmelerle mi çalışıyor? Arkadaşlar o zaman sırrı bulduk. Bu düğmeleri arayacağız. E, o zaman buralarda ne var? Normal şeyler varmış. O zaman şu düğmeleri arayacağız. Bakın buradaki düğmeleri arayacağız. Evet, bir tanesini yaktık ve aa bakın burada da var. Ona da bastım bakalım. Evet, çalışıyor. Ve şurada da var. Bakın. Bu da çalıştı. Tamam. Şimdi son iki tane kaldı. Acaba birincisi nerede? Burada olabilir mi? Yok. Iy, balık koktu. Bunun içinde balık varmış. Neyse kapatalım. Ve bunlar ne? Bunlar ne ya?
<gasps> Aa, hayır hayır göremiyor. Ha, şükür. Bakın kafa sarma şeyleri var. Ay. <laughs> Kafamı sardım yanlış. Oha, yatak. Arkadaşlar şimdi ikinci düğmeyi nerede bulacağız? Bunun arkasında var mı? Yok. Nerede ki acaba? Bakın burada maskeler falan var. Ee, bunlar da yoktur zaten. Bir şeylerin arkası. <gasps> Bakın burada var. Hemen şuradan. Heh. Ona da bastım. Bakalım çalışmış mı? Evet, son bir tane kaldı. Peki o sonuncusu nerede? Büyük ihtimalle şu en baştadır. E bu buradaysa? Evet, en başta. O zaman buralarda bir yerde olması lazım. Burada çekirdeğin ne işi var? Ayrıca kameramı alabilirim. Çünkü kimse yokmuş. Rahat rahat çekebilirim. Burada, burada mıdır acaba diyecektim. Yoktur. Yani yokmuş. <laughs> Kapatalım. Yok, böyleydi. Evet. Bakalım şunun arkasında mı? Yok. O zaman evet, sonuncusunu bulduk. Ona da bastım. Heh, tamam. Hadi hemen gidelim şimdi oraya. Ay ben çok merak ettim. Bakın. Oha, fullendi her şey. Ne oluyor? Bu tuşu çekmemiz lazım herhalde. Az önce bu kapalıydı. Çantamı şuraya bırakacağım. Çünkü bu elimle çekmem lazım. Ve çekti. <gasps> Oha! Bu gerçek mi? Iy, burası balçıklı. Balçık gibi. Iy. Ah! Iy, o ne be? O ne? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe tövbe. Kapıdan nasıl geçeceğim ben? E lazerli bu. Neyse ya, oyuncaktır herhalde, bir şey olmaz. Geçeyim. Ötüyor bu.
Eh, kim benim gizli yerime girmeye çalıştı? Heh, gideyim de ona gününü göstereyim.
Ay bu ne be? Sen ne kadar küçük tatlı bir şeysin.
Sensin lan tatlı, gel buraya.
Ay sen bana ne yapabilirsin ki?
Geç bakayım şuraya.
Hayır geçmeyeceğim. Ne yapacaksın?
Geç dedim.
Geçmeyeceğim. Ayrıca turşu ne?
Geçeceksin.
Hayır.
O zaman bekle sen. Benim bunu bir şekilde kandırmam gerekiyor. Hmm, buldum. Ona iyi davranıp yemeğinin içine uyku ilacı katacağım.
Bir tek yanlış anlaşılma oldu hanımefendi. Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
He, tamam tamam. Sorun değil zaten.
<laughs> Evet evet. Gelin buyurun şuraya oturun.
E, tamam.
Ayrıca böyle ayarlayabilirsiniz.
E, tamam gerek yok, böyle iyiyim.
Yemek bir şeyler istiyor musunuz?
Yok hayır, teşekkürler.
Yok, ben getireyim size. Uzun yoldan gelmişsinizdir.
E tamam peki, madem o kadar ısrar ettiniz.
Tamam, getiriyorum hemen. <laughs> Kanlı enayi. Hmm, şöyle en güzelini seçeyim de. Hmm, bu olmaz. Hmm, alamıyorum ki. Hmm, oy! Aha buldum, bu en iyisi. Hemen şuradaki ilaçlardan birisini de katayım. Hmm, hangisini acaba? Hmm. Ya da ikisini mi katsam? Evet, evet. Şöyle dolduralım. Dur ya. Heh. Şuradan. Hı. Tamam. Şimdi şunu enjekte edelim. İşte şuraya koyayım da yıkansın. Evet. Götürelim. Buyurun hanımefendi.
Ay, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne zahmet ettiniz.
Yok canım, ne zahmet. Hadi yiyin yiyin.
E, siz yemeyecek misiniz?
Yok, ben az önce yedim. Hadi siz yiyin, ben burada oturayım. <laughs>
Peki, e, peki madem.
Hmm.
Ay bunun tadı da ne kadar güzelmiş.
Evet, güzeldir güzeldir.
<sighs> Uykum geldi sanki biraz.
Yani ne uykusu ya, yeni geldin sen efendi. Bakayım uyumuş mu? <laughs> Planım işe yaradı. Şunu şuradan alayım da atayım deney makinemin içine. Şu kamerayı da alayım. Bu ne ya? Ay, attım oraya. İşte geç bakalım. <laughs> Şimdi üstünde bütün deneylerimi deneyeceğim.